Burak Hocam, <clears throat> Kur'an-ı Kerim'i okumak, dinlemek, Kur'an-ı Kerim'e bakmak, bunların hepsi sevaptır. Evet. Allah kelamıdır. Onunla hemhal olmak, yani onun bir ayetini okuyup onu tefekkür etmek, anlamaya çalışmak, bunların hepsi bir ibadettir. Yani Müslümanın hayatının her alanında Cenab-ı Hak çünkü onu yaratan, yani her şeyiyle bizim bütün mal varlığımızın sebebi olan, bizi yaratan, yöneten, değil mi? Bizle ilgili her şeyin takdir yetkisi elinde olan Cenab-ı Hak'tır ve Allah'ın kelamından bahsediyoruz. Allah'ın kelamıyla bizim ilişkimiz aslında çok ciddi ve sıkı olması gerekir. Bu bağlamda biz bir Kur'an-ı Kerim okuduğumuzda sevap alırız. Dinlediğimizde başka bir sevap alırız. Sadece şöyle Kur'an-ı Kerim'i izlediğimizde bile sevap alırız. Buna inanarak Müslümanın bunları yapması gerekir. Ama bunların hepsi birbirinden ayrı şeylerdir. Hatim yapmak dediğiniz şey başından sonuna kadar Kur'an-ı Kerim'in okunmasıdır. Dinlenmesi değildir. Yani bir kimsenin baştan sona kadar okumayı, okumak dediğimizde ağızdan lafızların, harflerin, harekelerin çıkması demektir. Okumak budur. Bu namaz için de geçerlidir. Okumak dediğiniz şey dudakların hareketiyle lafızların dışarı çıkmasıdır. Başından sonuna kadar Kur'an-ı Kerim'i böyle okuyan kişi okuyarak hatim etmiş olur. Hatim etmiş olmanın sevabını alır. Bu ayrı bir şeydir. Kur'an-ı Kerim'i baştan sona dinlemek, Kur'an-ı Kerim'in bir bölümünü dinlemek, bir suresini dinlemek de ayrı bir sevaptır. Ama baştan sona Kur'an-ı Kerim'i de dinleseniz okuyarak hatim etmiş gibi olmazsınız. O ikisi birbirinden farklı şeylerdir ama elbette ki sevap alırsınız. Kur'an-ı Kerim'le olan ilginiz, alakanız sebebiyle Cenab-ı Hakk'ın muhabbetini, sevgisini kazanırsınız. Bu işin farklı boyutu, birbiriyle karıştırmamak gerekir. Bu bağlamda evet, televizyondan, radyodan, bilgisayardan Kur'an-ı Kerim dinlenmelidir. Sevabı vardır ama bir hatim okumak anlamıyla yapıyorsak, mesela 500 okuduk, 6. yüzü dinledik. O cüzü, 6. cüzü dinlediğimiz cüzü hatim etmiş olmak istiyorsak mutlaka okumak gerekir, dinlemiş olsak da. Bu anlamda baktığımız zaman evet sevabı vardır ama hatim sayılmaz.